Uyandım, uyanıyorum. Zihnin oyunu bitti. Şimdi kendi kapımdayım. Biraz sonra içeriye, oradan dünyaya gireceğim. Okullarda ödevler verilir ya. Büyüklerin ödevleri ise zaten bellidir. Roller verildi, kostümler giyildi. Önce yakıştı. Sonra da yapıştı kaldı sanki üstümüze. Gün içindeki sorumluluklar, yapılacak işler, güçler derken bazen hiç geçmiyor gibi gelen zaman ne de hızlı akıp gitti avuçlarımızdan. Alışkanlığa dönüşen her davranışın akıbeti aynı yola sürükledi insanı. Rutinleşen hayatın içinde yapabildiklerimiz ve yapamadıklarımızla dolu, hakkını verebildiğimiz ya da hiç yaşanmamış olmasını dilediğimiz günler biriktirdik. Aklımda kalan çocukluk anıları gibi belli belirsiz sisler içinde bir manzara var ki arada gözümün önünde belirir. Her günün içinde yirmi dört hazine sandığı, hepsi sımsıkı kapalı. Gün gelir açılır sandıklar. Geneli boş, bomboş, gelişine yaşanmış saatler. Bazıları özellikle açılmasını istemeyeceğim cinsten. Ödevini yapmadığın gün hoca ödev kontrolü yapar da karnına giren ağrıyla beklersin ya sıranın sana gelişini. Açılırken öyle tedirgin baktığım sandıklar. İçleri kapkara. Keşke hiç açılmasa. Bazıları ise bir açılır ki içleri ışıl ışıl. İçlerinde samanyolu saklı sanki. İçine Yasemin'in kokusu sinmiş. Bak onu açsınlar. Çünkü ben ona bakarken içimde sakin yağan karın huzuru var. Öyle ferah. Keşke bütün sandıklarım böyle olsa. Bir yanım dünyaya dalmış. Kahvenin kokusunun, işlerin üstesinden gelebilmenin verdiği tatmin duygusunun, alınan eşyanın sadece poşete konuncaya kadar süren gelip geçici hazlarıyla meşgul. Hatta hep onların peşinde. Halbuki başka türlü bir şey benim istediğim. Ne ağaca benzer ne de buluta. Ben o önce büyüyen, sonra gençleşen, gitgide de yaşlanan o bedenden ibaret değilim ki. Bu kadarcık olamaz. Bundan çok daha ötesi insan. İnsan bilakis ruhtur. Beden insanın sadece bineği idi. Mevlana ne güzel söylemiş. Beden adlı merkebe bindin. Ahire doğru yola çıktın. Adam gibi dizginlerini tut. İşi merkebe bırakırsan ahıra gidersin. Beden yumurtası içinde harika bir kuşsun sen. Yumurtanın içinde kaldığın sürece uçamazsın. Eğer beden kabuğunu kırarsan kanatlarını çırpacak ve ruhu kazanacaksın.
Gün gelip zamanın sahibine sandıkların anahtarlarını teslim etmeden önce, hazır bazıları hiç kullanılmamışken, hele şu saatin hali hazırda içi boş sandığı önümdeyken, önce o kara sandıklara tövbe, gafil geçen sandıklara çare, gün gelince keşkeler az olsun diye. Güzel sandıklar için yeni yollar lazım. Dün yarın tamam da bugün de şu anda kalmak lazım. Huzurla dalabilmek için uykuya, huzurla çıkabilmek için huzura, verdiklerine ve iyi ki vermedin diyebildiklerine teşekkür ve mümkün olan her anı nakış nakış işlemek lazım. Bir çare ruhuma, bir çare aramak için çıktığım yolda karşıma çıkan düşünceler, kelimeler bunlar. Kazası olmayan bir hayat bu. Rabbim zayi etmekten hepimizi korusun.